Soğanlı bitkilerin e, doğal olarak yayılış gösterdiği bir alan. Soğanlı bitkiler her zaman e, serin, ılıman iklim isterler. Evet.
Kokusu var mıdır bunun?
Kokulu aslında hocam.
Aslında kokulu. Bunu cehirlik lalesi olarak biliyoruz hocam.
Evet.
Oldu. Cehirlik lalesi olarak biliyoruz bu yörede Tuğba hocam.
Evet hocam.
Bu bitki hakkında bize birazcık bilgi verebilir misiniz?
Burada yöre halkı tarafından e, cehirlik lalesi olarak adlandırılan e, bitkimiz aslında e, bir tür şakayık.
Kokulu mu?
Türkiye'nin gen merkezi konumunda. Türkiye e, şakayıkların gen merkezi konumunda. E, dolayısıyla evet, ülke olarak e, şakayığın e, Türkiye'de çok doğal olarak yayılış gösterdiğini ve birçok bölgede yayılış gösterdiğini biliyoruz.
Ülke olarak.
Gerekiyor. Doğadan toplamanın önüne geçilmesi gerekiyor ve mutlaka bu bitkinin koruma altına alınması gerekiyor. E, bununla beraber aslında arılar için çok ciddi bir polen kaynağı, İklim açısından e, önemli bir e, rolü var doğada yayılış gösterenlerin.
Yapıları şakaya özgü.
Şakaya özgü hocam. Islah edilmiş çeşitler hariç. E, şu gördüğümüz e, anterler dediğimiz erkek organ yapısını oluşturuyor.
Cehirlik lalesini ziyaret ettik bugün Ziraat Fakültesi olarak. Konunun uzmanı e, Süs Bitkileri Anabilim Dalı'ndaki öğretim üyemiz e, Doktor Tuğba Kılıç'ın verdiği bilgiler neticesinde anladık ki şakayık gerçekten korunması gereken önemli bir bitki. Ayrıca e, bu bitki yine e, Süs Bitkileri Anabilim Dalı'ndaki e, öğretim elemanımızın çalışma alanına giriyor ki Tuğba Hanım kendileri burada bize yeterince bilgiler verdiler. Fakülte olarak ya, e, planlamamız dahiline bu bitkinin korunması, bu bitkinin e, bu bitki üzerine yapılacak bilimsel çalışmaları ve özellikle halkın bilinçlendirmesi noktasındaki yayın faaliyetlerini almış bulunuyoruz. Şimdi
E, şakayık e, dünyada üretim ve ticareti yapılan e, en önemli e, çiçekli bitkilerden bir tanesi. E, ve ülkemiz e, şakayık e, türleri bakımından e, gen merkezi konumunda bulunmaktadır.
E, dolayısıyla e, ciddi bir genetik kaynağa e, sahibiz. E, Yozgat bölgesinde gördüğümüz ve halk tarafından cehrilik lalesi olarak adlandırılan e, türümüz de e, yine bizim için önemli nadir türler arasında yer alan e, bir bitki ve korunma ihtiyacı bulunan e, bir tür şu anda. E, Türkiye'de özellikle e, birçok bölgede e, yayılış gösteren şakayık türlerine baktığımız zaman yaygın olarak e, yayılış gösteren bir tür olduğunu görüyoruz. Ancak bu bölgeye lokalize olmuş olması nedeniyle, bu bölgenin iklim koşullarına adapte olmuş olması nedeniyle nadir bir tür olduğunu tekrar dile getirmekte fayda var. E, ve e, Yalova'da e, hocalarımız tarafından yapılan araştırmalarda e, Yozgat ilinde bu yayılış gösteren e, türümüzün e, antioksidan özelliği bakımından tüm şakayıklar arasında e, ilk beşte e, yer aldığı belirlenmiştir. Dolayısıyla çok daha ayrı bir önem taşımaktadır. E, dolayısıyla gelecek nesillere e, bitkinin aktarımını sağlamak için e, aynı zamanda e, gelecekte e, hangi amaca yönelik olarak kullanılacağının belirlenmesine yönelik çalışmalarda ve ekonomik öneminin ortaya konulmasına e, yönelik çalışmaların yürütülebilmesi amacıyla mutlaka bu genetik kaynağın korunması gerekmektedir. Yozgat bölgesinde Mayıs-Haziran ayları arasında yılda sadece bir kez çiçeklenmekte ve bu çiçeklenme süresi de ortalama on on beş gün sürmekte. Bu dönemde özellikle bitkiyi daha rahat tanıdıkları için söküm işlemleri de çok daha yoğun olarak gerçekleştiriliyor. Dolayısıyla sökümü engellemek için caydırıcı cezaların yanında mutlaka halka bu bitkinin önemini aktarmak, değerini anlatmak ve gelecekte e, kullanım yollarını e, benimseterek e, açıklayabilmek ve koruma altına almak çok daha etkili bir yol olarak görünüyor. Bu noktada da Ziraat Fakültesi olarak e, elimizden gelen e, her türlü e, desteği ve e, yolu izleyeceğimiz e, Sayın Dekan Hocam'ın söylediği gibi de e, aşikar.
Hangi alan?
E, şakayı aslında çok eski yıllardan beri e, kullanılabilen bir bitki. Bu arada gıda olarak da e, kullanılıyor. E, kurutulmuş olarak, taze olarak, doğal olarak kullanılabiliyor. E, koku kaynağı olması nedeniyle e, parfümlerde, sabunlarda, e, deodorantlarda e, çok yaygın olarak ve kolonya e, yapımında kullanılıyor. E, aynı zamanda tohumları e, kolye yapımında e, kullanılıyormuş. Aslında çok yaygın bir e, kullanım alanı var. Aynı zamanda e, tıbbi bir bitki olması nedeniyle e, antioksidan özellikleri yanında, e, anti-enflamatuar olması yanında, ağrı kesici etkisi nedeniyle e, çok e, yaygın olarak kullanılıyor. E, şey, e, tohum bağlamaya dönüyor. Tohum bağladıktan sonra Eylül'e kadar e, komple
Dal mı çimleniyor birinin? Hep ocak ocak ama bak farkındaysan.
bundan bir tane. Hocam o ocak ocak gitmesinin sebebi yumru kökle dağılması.
Bu böyle.
Toprak